Benim baba parası geldi.
Aman amcamın oğlu. Söyle amcamın oğlu. Haydi amcamın oğlu. Söyle amcamın oğlu. Öttür kaşıklarını göreyim seni. Öttür kaşıklarını da göreyim seni. Aman amcamın kızı. Söyle amcamın oğlu. Haydi amcamın kızı. Söyle amcamın oğlu. Öttür kaşıklarını göreyim seni. Öttür kaşıklarını da göreyim seni.
Lan mesaj yok. Benim hani
Haydi. Haydi, haydi, haydi.
lan.
Hah, bu benim Amazon Prime kargo.
Nasıl? Bu kadar çabuk mu?
Yalnızca tek bir şey Amazon Prime'ın hızlı teslimat ayrıcalığıyla yarışabilir. Amazon Prime'ın nefes kesici içerikleri.
Ne izliyoruz?
Fallout ikinci sezonunda favori kahramanlarımızın maceranın başladığı New Vegas'a doğru acımasız çorak arazide verdikleri mücadeleyle devam ediyor.
Bedava ertesi gün teslimat ve nefes kesici eğlence. Amazon Prime'da. Ayda sadece altmış dokuz nokta doksan T L. Şimdi Amazon nokta com nokta T R'de Amazon Prime üyesi ol.
Senin de hiç sevmediğin gibi bıçaklar, silahlar, kanlar ve yaralar. Havalarda uçuşurken en sevdiğin gibi şaraplar, yataklar, öpüşler ve düşler. Havalarda uçuşurken kırgınım sana ben, yalnız beni değil kendini de kandırmışsın. Kırgınım sana ben, üstelik bu ana dek hiç kırılmadım bile. Ben gökyüzünü tutamam, yıldızları çalanlar var bu karanlığın sebebi onlar. Sözlerimi tutamam, hayalleri çalanlar var bu vazgeçişimin suçlusu onlar. Bu kırgınlık ki hafife gelmez, içimde büyür, içimde üşür, gönlüm dönüşür, ölüm çeker içim, ömür seçer içim.
Evet.
Cat, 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 cat. I love this. I love this so much. I just, I love being a cat. It's just so nice.
Evet, burası. Böyle afet afet Hemen. Peki. Gibi gibi çapa çapa. Rubi rubi adı adı. Hafife gelmez. İçimde büyür. Bu ne lan? Şu köfte ayrandan sana. Hayran deseyse. Ben Türk milletiyim.
İki bir. Bu ne ya? İki bir sıfır. İçimde büyük. Yani bunlar D S animasyonları bu hali. D S mavi. D S yani dört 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 dört.
Sözlerimi tutamam, hayalleri çalanlar var. Bu vazgeçişim suçlusu olan gökyüzünü tutamam, yıldızları çalanlar var. Bu karanlığın sebebi onlar. Sözlerimi tutamam, hayalleri çalanlar var. Bu vazgeçişim suçlusu
Şarkı bitti ya. Şarkı da izlesin.
Şimdi bana öyle bir şeyler söyle ki durup dururken tam hayattan vazgeçerken beni aşka inandır.
İşte D S'de bir var öykü.
Yine of, bir daha of, az daha. Of, yine of, bir daha kim duyar sesimi? Ya bu kader baştan yazılsın ya da hayatın kendisi nasıl? Şimdi bana öyle bir şeyler söyle ki durup dururken, tam hayattan vazgeçerken beni aşka inandır. Şimdi bana öyle bir şeyler söyle ki durup dururken, tam hayattan vazgeçerken beni aşka inandır.
Yine of, bir daha of, az daha dayan. Son bir dilek alacağım var kayıp giden yıldızlardan. Of yine of, bir daha kim duyar sesimi? Ya bu kader baştan yazılsın ya da hayatın kendisi. Nasıl silinir ben bilemedim yüzümden yaşam izleri. Şimdi bana öyle şeyler söyle ki durup dururken.
Ses. Üzücü şeyler.
Sen bunu ne?
Neden ablam bunu yaptın? It's time.
Tamam tamam tamam. Tamam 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 hallettik de ya. Sen iyi misin?
Özür dilerim ama ne olur.
Tamam tamam olur böyle şeyler, kaza önemli değil.
Ben görmeyecek misin?
Birader artık son zamanlarda dayak arızı oldu. Seni döve döve bir hal oldum. Bu sisteme artık bir yenilik getireceğiz. Ben sana soru soracağım. Bilemezsen seni döveceğim. Kabul mü?
Kabul abi.
Bu ne?
Çok basit kalem.
Bilemedim. Kurşun kalem olacaktı. Bu ne?
Fare.
No, mouse olacaktı. Bu nedir?
Kılıf.
on dört Pro Max kılıfı. Bu nedir?
Adam.
Adam mı lan bu? Sen en iyisini biraz genel kültürünü arttır. Yoksa çok dayak yiyeceksin.
Tamam abi.
Birader artık...
Şu an videoyu bile durdurmadım. Ne?
Enişte.
Neyse. Ya üzücü video falan yok. Ben kapatıyorum ya. Kapat şunu lan. Bak.